Evet arkadaşlar, Lider Plus Pet Shop'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ciklet stoğumuz azalmıştı. Yeni küçük boy cikletlerimiz geldi. Bunları akvaryumlara yerleştireceğiz. Su aşılamalarını yapacağız. Evet, ben balıkları suya yerleştirmiştim poşetlerini. Biraz ısıları alışsın diye. Buradan makasımızı da alalım. Zarar vermeden açabilirsek torbayı. Evet, balıklarımız rengarenk. Nelerimiz var burada? Mepangalarımız var, avratuslarımız var, portakal var, mavi ciklet var, kaliku var, beyaz prenses var, sarı prenses var. Epey bir çeşitimiz var. Evet, bir tane torba. Maşallah. Evet, bunda da aynı avratus var, sarı prenses, portakal, kaliku, mepanga var. Ahli var içlerinde, kaliku var, avratus var. Epey bir karışık geldi.
Evet. Yani yaklaşık boyları üç dört santim kadar. Güzel, sık giden bir boy arkadaşlar bunlar. Özellikle pet shoplar için, yeni balık beslemeye başlayan arkadaşlar için yavrudan alıp hızlı bir şekilde boylandırmaya gayet müsait balıklar. Şimdi şöyle yapacağız. Ben şuradan bir kova alayım. Bunların içerisinden biraz su boşaltalım. Yani ben benim akvaryum sularım ısısı iyi. Bunları da biraz alıştırdım ısısına poşetle. Sadece biraz aşılama yapacağım. Onun için maşrapa kullanıyorum. Şöyle alalım buradan suyumuzu. Şöyle yavaş yavaş. Birkaç sefer böyle alıştırdıktan sonra direkt akvaryuma ekliyorum. Ve hortumla falan e, dakikalarca uğraşmıyorum. Hem hızlı oluyor. Böyle bir maşrapa birine, bir maşrapa birine sırayla. Yaklaşık üç maşrapa yapıyorum. Yeterli oluyor. Sürekli böyle yapıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım daha önce. Evet arkadaşlar, aşılamayı bitirdik. Şimdi akvaryuma atacağız balıkları. Isısı güzel. Isıyı ayarladık akvaryumun. Ekstra motor da taktık, iç filtre taktık. Normalde pipa filtre kullanıyoruz biz. Ama şimdi onu durdurduk. Çok ses yapıyor burada. Videoda da sesimiz güzel çıksın. Şöyle güzelce alalım balıklarımızı.
Maşallah. Güzel, boyları da tam istediğim gibi. Çok küçük değiller. Çok büyük de değiller. Çünkü büyükler elimizde var zaten. Bu boylar çok sık soruluyor. Biraz da hızlı tükeniyor. Aslında ben bu akvaryumu astronot, papağan ciklet, Jack Dempsey bu balıklar için ayırmıştım. Ama balığımızın biraz azaldığını görünce bu seferlik böyle değerlendirelim diye düşündük, karar verdik. Ama hafta içi yine güzel imparatorlarımız gelecek arkadaşlar. İmparator, onların da videosunu paylaşacağım sizinle. Güzel mavi, kırmızı, sarı imparatorlarımız geliyor. Onların da siparişini verdik. Hafta içi gelecek. Bunlar geldiğinde de güzel bir video çekeriz. Şurada son bir tane kaldı. Sen gel. Bakalım. Yeni yuvanıza hoş geldiniz. Aslında burası misafir alanımız. Balıklar için otel gibi düşünebiliriz burayı. Evet. Balıklarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Tabii şu an stresteler. Streste olduğu için biraz fazla hareketliler. Cama gelirler biliyorsunuz. Ciklet balıkları streste. Yaklaşık bir günde alışırlar su ısısına, su dengesine. Ama güzel. Yunus yavruları falan da var içerisinde. Ender gel böyle bir yakından da çekelim. Akvaryumda görelim. Güzel avrotuslarımız var. Beyaz prensesler. Rengarenk oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle akvaryum tuzu kullanıyorum ben. Her yeni balık girişinde akvaryuma, akvaryum suyunun sertliğini dengelemesi açısından. Daha önceden hazırlıyorum gerçi ama yine de bir miktar kullanıyorum. Yine aynı şekilde metilen mavisi. Biliyorsunuz arkadaşlar, metilen mavisi balıkların yeni akvaryuma girdiği zaman daha önceki geldiği akvaryumdan bir anda su değişimi olduğu için dış deri hastalıklarını önlemesi için kullanılıyor. Ben her yeni akvaryuma yeni balık gelişinde bir miktar kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle şu şekilde.
Deri hastalıklarını önlemek açısından gayet faydalı bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi müşteri geldi. Ender. Onunla ilgilenmek durumunda kaldı. Ben aldım kamerayı. Şöyle göstereyim balıklarımızı. Şimdi şundan bahsedeyim kısaca. Ben ciklet akvaryumlarını özellikle mesela bu filtreyi buradan söktüm, yan taraftan. Şimdi yeni bir filtre açacağım bu tarafa da. Ciklet akvaryumlarına pipo filtrenin haricinde ekstra şöyle dalga oluşması için bir iç filtre takıyorum. Özellikle güçlü bir iç filtre takıyorum. Çünkü ciklet balıkları bu şekilde dalgayı ve dalgaya yüzmeyi seviyorlar. Bir de hızlı boylanmalarını sağlıyor cikletlerin dalga. Onun için iç filtre kullanıyorum. Ekstra verdiği havadan da yararlanıyorum. Çünkü sayımız çok fazla. Yaklaşık yüz yüz elli tane balık geldi bugün. Akvaryum içerisinde de balık sayısı fazla olduğu için oksijen miktarı da yetmesi açısından iç filtre güzel oluyor. Şimdi aynı şekilde buradakini söktük. Buna da takacağız bir iç filtre. Burada da büyük boylarımız var. Bunlarda da azalma oldu. Bunlara da takviye yapacağız. Bunlardan da büyük boy gelecek. Evet arkadaşlar, balıklarımızı yerleştirdik. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizlere destek ol- olursanız çok seviniriz. Abone ol kısmından abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Herkese hayırlı hobiler.